Saf Korku'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Where Am I oynayacağız. Saf Korku ne derseniz yeni bir, nasıl diyeyim, böyle videolarının konulduğu yeni bir sayfa açıyorum YouTube'da, Saf Korku diye. Bunda Slenderman haricindeki diğer oyunları, diğer korku oyunlarını oynayacağım. Bu da oynayacağım ilk korku oyunu olan Slenderman The 8 Pages'i yapan kişinin yaptığı oyun. Bundaki asıl amaç böyle nerede olduğunuzu bilmiyorsunuz. Benim tahmin ettiğim kadarıyla bir çıkış falan arıyorsunuz. İşte böyle döndüğünüz zaman falan kapılar gidiyor, yok oluyor. Çok garip bir oyun. Bir süre sonra böyle acayip tırsmaya başlıyorsunuz. İlk başta korkmuyorsunuz. Ekran yavaş yavaş çok kararıyor ve ben videonun başına da uyarı koyacağım. Ben bu oyunu oynadım. Buradan döneceğiz. Bu oyunu oynadım. Oyunun sonunda yaratık aniden çıkıyor. Ben de çok tırsacağım. Çünkü önceden çıkınca yine tırsmıştım, yine tırsacağım bayağı. Yaratık çok aniden çıkıyor. Şimdiden uyarıyorum. Ondan sonra neden uyarı yapmadım falan demeyin. Belki videoya uyarı notunu koymayı unutabilirim. O adam da motorun sesini motora herhalde uçak motoru takmış. Ta buradan duyuldu. Yani böyle bazen arada sırada siyah şeyler falan çıkıyor. Şimdi o kadar korkunç değil ama oyun sonu gerçekten çok korkunç. Çok bilindik bir korku oyunu değil. Videonun altına indirme linkini koyacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Özellikle böyle korku oyunu seven bir arkadaşınız varsa onu oynatın. Büyük ihtimalle altına sıçar. Şu anda tırsmaya başladım. Böyle bir tırsma geldi. Lan! Arkadan saçma sapan sesler geliyor biraz. Sesi kısacağım çünkü dediğim gibi isterseniz videoyu aşağıdan böyle bakın. Çünkü görebiliyorsunuz. O ani yaratık çıkış sahnesinde altınıza sıçabilirsiniz. Kalbi olanlar izlemesin. Lan! Gördüğünüz bilmiyorum, videoyu geri sarıp bakın. Oradan siyah bir şey geçti veya ben kafayı yavaş yavaş yiyorum. Ha, oynayamayacağım ya. Acayip tırstım. Evde tek başımayım. Yani tam karanlık değil daha. Saat 7.30.
Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ayrıca videolar daha az geliyor çünkü sınavlar başladı. Bunu videonun başına söyleyecektim ama korkudan altıma sıçtığım için hemen şimdiden söyleyeyim dedim. Yaratık her saniye çıkabilir arkadaşlar. Videoyu durdurun, kapatın isterseniz bir şeyler yapın. Ben oyunu kapatamayacağım. Allah'ım sana geliyorum. Lan! Allah'ım! Altıma sıçıyorum şu anda. Ve son olarak ekran çok kararınca hiçbir yere kaçamıyorsunuz. Ve yaratık o saniyede çıkıyor. Şu anda elim ayağım boşaldı. Yaratık çıkacak. Lan! Allah'ım! Ya Rabbim! Neydi günahım? Yani birkaç hırsızlık falan yapmış olabilirim ama yani lan! Lan! Çıkış yok mu beyler? Lan! Altıma koydum şu anda. Her neyse, bir dahaki saf korkuda görüşmek üzere. Konuşamıyorum arkadaşlar, üzgünüm. Bir dahaki bölüm görüşürüz.